Edinilen bilgilere göre kaza öğle saatlerinde Toptancılar Sokağı üzerinde yaşandı. Temizlik görevlisi Abdurrahman Yılmaz'a sokağı süpürdüğü sırada otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen Yılmaz belinden yaralandı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri Yılmaz'a ilk müdahale yaparak Atatürk Devlet Hastanesi'ne götürdü. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı. Kaza sonrasında temizlik personeli Yılmaz'ın süpürgesi kırılarak kullanılmaz hale geldi.